Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, evde kalmıştık gördüğünüz gibi. Tabii benim neyse hemen yapalım şurada bir şeyler. Yeni tekstür pack aldım. Gördüğünüz gibi. Ee, bir tane şey yapalım, kürek yaparım. Kürek candır. Lan tamam. Kılıç yapalım. Ondan sonra başka ne yapalım? Kazmamız var. Hadi bir tane daha kazma yapalım. Evet, bu bölümü ne yapacağız bilmiyorum. Eğer ki texture pack'in linkini isterseniz verebilirim. Ama isteyin, yorumlarda belirtin, yoksa biraz sıkıntılı vermem. Altında Skype adını da yazacağım. Adı biraz saçma ama olsun. Ya kurmuştum. Bilmiyorum da bu oyun çok kasıyor. Bir dakika. Skype'dan çıkıyorum şu anda. Çünkü oyun ara sıra kasıyor. O yüzden Skype'dan çıkmak zorunda kaldım. Daha da kasıyor. Neyse, bölüm ne yapacağız derseniz tarla yapmak, e, tarla yapacağım. Ee, şey evin kenarlarını biraz düzenleyeceğim. Şimdilik şu kadar yeter tarlamız da bu F P S düşmesi beni çok sinir etti. Mikrofonun sesini kıstım birazcık ama birazcıkça olabilir, bilmiyorum. Dışarıda öküz gibi bağıran bir çocuk var. Ne yapalım? Şu odunları alalım da bu fare çok zor dönüyor. Bir dakika. Çapa mı? Tamam. Şimdi çit yapacağız. Bunun içinde şunları da almamız lazım. iki, dört, altı, tamam. Şunlardan şöyle koyalım. Çit yapalım. Bir de çit kapısı yapalım. İyi ki altmış dörtlük, o da güzel bir şey oldu.
Bir de çit kapısı. Tamam. Ondan sonra bakalım şöyle. Bir de şöyle bir tane kova yapalım. Tamam. Şöyle ölerim. Örelim. Şimdilik küçük bir tane yapmayı düşünüyorum. Al işte. Şimdi su zaten yakınımdaymış, sıkıntı yok. Bir dakika ya. Dur şimdi kürek. Dur ya, kim uğraşacak evin. Şimdilik dediğim gibi küçük bir tane yapacağım ama ilerleyen zamanlarda bayağı büyüyeceğine emin oluyorum. Çıksana şuradan. Evet. O babamsın. Aha. Şimdi ha, iyi doğruymuş. Dur dur. Tabii ki de canavarlar buradan hoplar zıplar. Onu farkında olduğum için şöyle bir, bir şeyler yapalım diyorum ben. Hayvanların o kadar zekası var mı ya? Şuradan toplayalım. Buğday çıkarmamız lazım bize. Aha işte. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesiydi. O da başıma geldi. Neyse artık bunlar büyüyünce e, şey yaparız. Ayarlarız bir şeyler. Madenleri belki videoda değilken yaparım. E, bilmiyorum tam olarak. Ne yapalım? Şöyle açılarım da biraz şu F P S düşmeleri e, gerçekçi olsun. Tamam. Şimdi daha iyi.
Ya niye yine kasıyor? Oha. Adada mıyız oğlum biz? Bu ne öyle? Dünya mı yüklenmedi daha? Aynen. Daha dünya yüklenmemiş. Önce birazcık ağaç, ağaç keselim. Modern ev yapıyorum arkadaşlar. Modern şehir. Belki onun videosunu da çekerim ama tanıtım. S V'sini atarım bilmiyorum. Skype'ı dediğim gibi aşağıdan vereceğim. Kasma oyun ya. Kasma ya. İstediğin ne Allah aşkına. Şu beyaz ağaçlardan aynen evimizi büyütecektik. Onu e, bir dahaki bölümde artık inşallah. Şimdilik birazcık ağaç toplayalım. E, ağacı topladıktan sonra bir dahaki bölümde e, evimizi yapalım. Dediğim gibi bu bölüm bayağı uzun olacak. Yani yirmi yirmi beş dakika bilmiyorum. Tut, e, dakika tutmadım. Ama e, on on beş dakikayı geçer umarım. Belki geçmez. Çünkü e, saati dediğim gibi kurmadım. E, kanalın ilk üçüncü vid-, ilk dördüncü videosu olacak. E, intro daha yapmadım. Yapmayı düşünüyorum. Bu oyun acayip kasıyor. Video ayarları. Oha, dur, görüş mesafesi. yedi. Bilmiyorum, bu ayarlarda oynamıştım da bu F P S sanki yükselmedi. Dı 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 dı. Psikopat. Oyun kasıyor ya, olmaz ki böyle bu. Neyse, belki videoyu kısa tutarım çünkü oyunum kasıyor. Ayarlamam lazım onu acilen. Of, dur.
Hunger Games videoları gelecek ama şu an e, öyle bir server alıyorum ki düzgün bir server. Hile olmuyor yani. Hile olan gerçi e, Huzuni'de bir hile var ama ben kullanmıyorum. Tercih de etmiyorum yani, hileler olduğu sürece oyunların keyfi çıkmıyor. E, emek vererek oynamak başka oluyor. Bir de hileyle oynamak başka oluyor. Ben hileyle oynamayı fazla tavsiye etmiyorum. Daha doğrusu hiç etmiyorum. Ama biz yine Türk insanları olarak, Türk milleti olarak e, oynamaya devam edeceğiz. Buna da garantiniz, yani garantim vardır. E, bizim söylediğimiz hiçbir şey tutulmaz. E, herkes kendi kafasına göre bana ne der, ben kullanırım der. E, beni ilgilendirmez ama bana karşıma e, çıkarsa kötü yani, sinirlenirim. Şunları biz bir bırak, bırakalım. Şunları dönüştürelim arkadaşlar. Şunu da dönüştürelim. Aynen. Şimdi şuraya güzel bir tane şöyle bir şey yapalım. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Sonra seed var mı? Seed. Hmm, bakalım bakalım. Etimiz yok ama pişiririz. Vardı en son ya. Allah neyse. Burası bir iyi dursun, ben biraz daha e, akşam olunca creeper toplayacağım. Yani keseceğim, bir şeyler yapacağım artık. E, akşam oluyor zaten. Lan kaçma. Boşuna döndün. Allah Allah. Gerçekten oyunun kasması bayağı bir e, rahatsızlık veriyor arkadaşlar. Vursan la bir de. Ha. Evet, güneş batıyor. Evimizin olar, o- oraları ora, o, evimizin ordu ordu olduğu tarafı mı ordu her neyse işte. Olduğu tarafa doğru gidelim çünkü öldüğümüz anda, öleceğimiz zaman filan. Za düştü. Öldüğümüz zaman e, yakın olur. Olur. Spawn point çekmiş miydim hiçbir fikrim yok.
Şimdi şunu şunu koyalım. Şunu alalım. Şunu koyalım. Aynen. Bir şey dursun. Artık aynen. Şimdi açak şu kapıyı. Bir dakika. Ayarlar. Balışçı değil tabi, kolay olacak. Nasıl vuran öyle? Oha, yüz o o tarafa dönüyor. Yuh. Her neyse. Şunları alalım, yiyelim şöyle bir de. Canavar, canavar, hadi canavar çık ortaya. Uf. Nasıl vuruyorsun ya? Ha, öleceğim, kaç. Kaç lan, kaç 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 kaç. Psikopat. Ah, endermenler, of of. Gel kuzu kuzu, gel kuçu kuçu, gel kuçu kuçu. Gel bu kuçu kuçu, gel gel, yavaş gel gel. Hızlı gel. Baban ne geldi? Ah, havuç çıktı, çürük havuç. Hani şunları alalım. Ve aha, oyun kasması iyiydi. Ve şuradan öcümüzü almaya gidelim de. Karaya hayır, ondan değil. Çok zombi var ya. Creeper şey olması iyidir ha. Creeper en nefret ettiğim hayvan biliyorsunuz. Hayır.
Creeper bittin sen oğlum, bittin. Aha. Salaklar çıkamıyorlar ki. Oo, bom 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 bom. Oha, hepsi birden öldü galiba. Ne oluyor la? <laughs> Gel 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 gel. Psikopat ya. Böyle öldürürler adamı. Zırh yapmam lazım arkadaşlar. Evladım, evladım, neyse. Örümcekler de iyidir. İp lazım bize. Malum biliyorsunuz. Da bu örümcek niye bana vuruyor? Aha. <laughs> Kaç oğlum, şişliyorlar arkadan. Babanla gel. Şöyle bir şey var mı? Aha. Hayır. Lanet olsun. Hayır hayır hayır. Psikopat. Psikopat zombi. Psikopat. Şurada biraz yemek yiyelim. Hayır, lanet olsun.
Tık tık tık. Şimdi neyse şunu şöyle koyalım. Tamam, neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ee, demiştim işte bu video uzun olacak. Gördüğünüz gibi şişlendim, bittim ben. Okları görüyorsunuz. Bu bölümde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dahaki bölümde e, evi genişleteceğiz. Buna buradan söyleyeyim söyleyeyim. Bay bay.